Öncelikle bu kulaklık kimlere hitap ediyor? Bundan bahsedelim. Yani sesinin iyi olmasını isteyen, mikrofon kalitesinin iyi olmasını isteyen ve bunlarla birlikte direkt tak çalıştır mantığıyla kulaklık isteyenler için oldukça avantajlı bir kulaklık. LED'lerle ben uğraşmak istemiyorum. Direkt USB ya da analog mini jack'ı takayım, direkt sesimi alayım, mikrofonumdan ses gitsin diyorsan bu kulaklık tam sana göre. Yani kutu içeriğinden çok bahsetmeme gerek yok açıkçası. İçerisinden zaten kulaklığımızın kendisi çıkıyor, mikrofonumuz çıkıyor. Bununla birlikte hem USB kablomuz çıkıyor hem de analog mini jack kablomuz çıkıyor. Yani istersen USB kablosuyla kullanabilirsin, istersen 3.5 milim girişe sahip tüm cihazlarda kullanabilirsin. Tablet, telefon, bilgisayar, televizyon artık 3.5 milim jack'ı destekleyen tüm cihazlarda kullanabilirsin. Ama sadece şunu söyleyebilirim. MMX 150 cihazı USB ile bağlandığında tam performansını veriyor ve analog düğmelerini ve girişlerini kullanabiliyorsunuz. Onun akabinde eğer kabloyla bağlayacak olursan, yani 3.5 milim analog girişte kullanacak olursan da bu işlevleri kullanamıyorsun. Bunu da söylemem gerekiyor. Bu bir eksi midir? Aslında eksi olarak sayılabilir ama çok da açıkçası almama sebepleri arasında yer almıyor. Yani kısacası böyle söyleyebilirim. Kutu içerisinde başka çok da bir şey yok dostlar. Kullanım kılavuzu zaten garanti belgelerini at bir kenara. Yani kablomuz, kulaklığımız aslında yetiyor. Oldukça şık da bir kutusu var ama neyse ya, bunlar önemsiz. Gelin biz önemli detaylara geçelim. Yani tasarım olarak Bayer Dynamic markasının zaten neredeyse diğer ürünlerine benziyor. Ama MX150'nin bence şu ana kadar en iyi yaptığı şey sanırım mikrofon konusunda çok başarılı olmuş. Mikrofonu birazdan değineceğim. Ondan önce birazcık tasarıma değinmek istiyorum. 40 milim bir sürücüye sahip bu cihazın bence oldukça güzel bir ses kalitesi var. Yani MX150'nin, daha doğrusu MMX150'nin yani hem müzik kalitesi hem oyun kalitesi hem film izlerken ki film kalitesi bence oldukça tatmin edici, oldukça doygun. Onun akabinde sanırsam iki tane rengi bulunuyor. Hem siyah hem gri. Artık tercihe göre, kendinize göre, tercihinize göre alabilirsiniz. Kablo konusunda 120 santimlik bir tane kablomuz var. 3.5 milim jack'tan normal USB Type-C'ye giden bir kablomuz. Diğer kablomuz da 240 santimlik kablomuz. Bu da normal USB kartı. Aslında ses kartının olduğu kablomuz var. Yani ses kartımız aslında direkt cihazın içerisinde yer alıyor ki bu da oldukça güzel bir detay. Normalde biliyorsunuz bazı oyuncu kulaklıkları normal bilgisayara USB kablosunu takıyorsun. Tam şuranızda falan şöyle bir aparat oluyor. Ses kontrolcüsü aslında o. Hem sesinizi kısma, açma, ledleri kontrol etme. Tercih ettiğim bir aparat değil açıkçası ya. Yani şu an MMX 150'nin içerisinde bulunan sistem bence en güzeli. Yani ses kartı devresinin, ses kartının direkt cihazda olması ve kulaklığınızın sesini direkt kulaklıktan yapmanız çok daha tercih edilebilir bence. Onun akabinde zaten cihazda fazla bir kontrolcü bulunmuyor dostlar. Sadece ses açma, kapama ve mikrofonu açma kapama tuşu bulunuyor. Mikrofonumuz dahili mikrofon değil, harici mikrofon çıkabiliyor. Ekstra olarak çıkartıp da kullanabilirsiniz. Onun akabinde dediğim gibi tasarım olarak oyuncu kulaklığı için Tartışılır. Eğer sade bir şey arıyorsan, ışıksız bir şey arıyorsan, dediğim gibi ben direkt takıp çalıştıracağım diyorsan tavsiye edilebilir bir kulaklık diyebilirim. Ben genel olarak birazcık kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Yani şu 3-4 günlük kullanım sürecimde gerçekten müzik dinlerken çok keyif aldım. Yani müzik dinlemek için belki bir kulaklık değil ama bu müzik dinleyemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Zira telefonla bile dinlediğimde gerçekten çok kaliteli bir ses aldım. Ama sadece şunu söyleyeceğim. 3.5 milim jack kablosuyla bağladığınız zaman ses seviyesi nispeten biraz daha az geliyor. Yani kendi yanında gelen USB kablosuyla bağladığınız zaman ses seviyesi normalize oluyor. Demek istediğim kısacası ses kalitesine hiçbir lafım yok. Sadece 3.5 milimden biraz kaybediyoruz gibi. Ama bilgisayar oyuncuları için ya da bilgisayarda bu kulaklığı kullanacak olanlar için çok sorun olacağını zannetmiyorum. Zaten yanında gelen USB kablosuyla bağladığın zaman 3.5 milime gerek kalmıyor. Neyse, müzik kalitesi, referansları, tizleri, basları gerçekten başarılı. Bu bir müzik kulaklığı değil. Filmde de aynı şekilde. Filmde izledim. Yani film kalitesi olarak çok doygun bir ses alamayabilirsiniz. Ama yine yeterli bir ses seviyesi var. Ama asıl gelelim oyun konusuna. Sonuçta bu bir oyuncu kulaklığı. Yani direkt bu kulaklığı alması gereken kişiler bence FPS oyuncuları olabilir. Counter Strike ya da PUBG gibi oyunları oynayanlar nispeten bu kulaklığı alması daha mantıklı. Yani bana göre oyunlarda gerçekten iyi bir performans veriyor ki bu kulaklıkla oyun oynadım, gerçekten çok keyifli. Gelin şimdi biraz da mikrofondan bahsedelim. Kulaklığı kulaklık yapan en güzel özelliklerinden biri MMX 150'nin mikrofonu. Yani şöyle söyleyeyim, 9.9 milimlik bir kapsül ve kardiyoid bir mikrofon. Test ettiğimde karşıya giden sesim oldukça temiz gittiği söyleniyordu. Ben kendim testimi de yaptım zaten kendim dinleyerek ama karşıdakilerin beni duyarken nasıl duyduklarını sorduğumda gerçekten başarılı bir ses aldıklarını söylediler. Stüdyo kalitesinde olduklarını söylediler ki doğruya doğru konuşalım. O kadar stüdyo bir kalitesinde bir ses değil ama bu mikrofonun sesini duyanlar için oldukça başarılı bir mikrofon olduğu tartışmasız tabii ki. Dostlar, piyasanın en iyi mikrofonuna sahip kulaklık değil tabii. Birçok kulaklık var. Örneğin Logitech G Pro X mikrofonu var. Blue Voice'in ürettiği. O da çok başarılı bir mikrofon ama Beyerdynamic'e baktığımızda MMX 150 modelinin içerisinde dahili ve kurulumsuz bu mikrofon gerçekten çok başarılı. Da şöyle yapalım. İsterseniz gelin size bunu bir testini de göstereyim. Siz de kendiniz değerlendirmiş olun. Şu an çok farklı bir açıya geçtim. Biliyorum. <laughs> Videodan, ana kurgudan çıktım. Mikrofonu test ettim. Birkaç oyun oynadım. CS2, Valorant ya da LoL gibi oyunlara oynadım. Yani ses kalitesi, mikrofonu, karşıya giden mikrofon kalitesi gerçekten muazzam. Yani piyasada diğer kulaklıklara nazaran mikrofon kalitesi gerçekten başarılı. Zaten siz de şu an beni MMX 150'den duyuyorsunuz. Şu anki duyulan ses işlenmemiş ses dostlar. Direkt MacBook'tan kayıt alıyorum. Hatta şu an dışarıda da <laughs> dışarıdan gelen sesleri de duyuyor olabilirsiniz. Yani çevre seslerini de duyuyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ben MMX 150'nin mikrofon kalitesini gerçekten çok başarılı buldum. Neyse, ana videoya devam edelim.
Sonuca gelelim. Bugün bu kulaklık alınır mı, fiyatına göre almaya değer mi sorusuna cevabım karışık. Yani evet, almaya kesinlikle değer. Fiyatına göre almaya değer mi konusuna gelecek olursak da başka kulaklıklara bakabilirsiniz ya. Yani 5000 küsuratlı bir kulaklık için ya da 4500-5000 liralık bir kulaklık için biraz pahalı dostlar. Yani değerlendirme yapmam gerekirse Logitech marka biliyorsunuz G Pro X var. Yani 3500 lira bandında. Belki daha çok o tavsiye edilebilir. Ben de açıkçası tavsiye ediyorum. Yani bu fiyat segmentinde onlara bakabilirsiniz ya da Razer'a bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kulaklık da gerçekten fiyatına göre hak ediyor. Hem mikrofon hem de ses kalitesi olarak. Ama dediğim gibi eğer paranız varsa ve almak istiyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Para konusunda sıkıntı çekiyorsanız ama iyi bir mikrofonum, iyi bir kulaklığım olsun diyorsanız da bu videonun konusu değil ama ne yazık ki bunu önermeyeceğim. Daha çok Logitech G Pro X bakabilirsiniz. Daha mantıklı olur hatta, öyle söyleyeyim size. Neyse, bu kulaklık incelemesi de böyle olsun. Bir dahaki ürün videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.